Çok güzel oynuyorsun bebeğim.
Teşekkür ederim abla. Keskin gözler, kurt bakışlı.
Burada tek kurt bakışlı sensin Sasuke'cim lütfen.
Bu tarafta mı?
Ay hoştu lan.
UMP'yi bırakacağım ya. AK daha iyi gibi sanki. He Sasuke?
Kaldırma olsaydı Sasuke'cim beni kaldırırdı ya.
Aynen ben de öyle kullanıyorum ya. Aha burada da var.
Var var, ben dedim ya, var adam. Arkadaşlar bildiğiniz üzere 4.
Dördüncü maçtan devam.
maç. Yaklaşık eksi 150 yedik.
Bu sefer arkadaşlar salalım ya. Salalım yani. Barbar abi bir tık eksi yedirttim.
Bak yedirttirdin diyor hala bak.
Artık başlayayım artık.
Artık harbi oynaman lazım artık.
Yok Tamam harbici tamam.
İlk silah bulduğun halde ölüyorum bak Sasuke.
Adam var, adam var.
Tamam. Acele etmeyeceğiz. Sakin oynayacağız.
Çok adam var.
Ayak sesi duyuyorum her yerde. Ay Sasuke'cim gel beni kurtar. Benim evime geliyorlar. Ay benim evime
Burada bir adam var. Burada
Halledeceğiz halledeceğiz.
geldi.
barbar.
Silah bulayım hemen geleceğim.
Ya gelme, gelme üstüme katil.
Kraliçe buraya gel. Kraliçe ne yapıyorsun orada? Kraliçe buraya gel. Atla buraya kendimi.
Al işte.
Ya ama vurdu beni ya.
Buradalar.
Tavayı sok inşallah. Tava atıyor şuna vursana.
Aldım aldım tabancayı da aldım.
Ben giriyorum.
Ya
Ay kaç kişi buradalar?
Onu vurman lazım Sasuke, onu vurman lazım ha. Ha.
Sasuke aldın. Aldın Sasuke.
Son kapıdan geliyor.
Aldın.
Helal oğlum. Helal oğlum. Nerede lan bu ırmak yavaş nerede?
Gönülleri kazandın sen. Gönülleri.
Helal be kardeşim.
Helal olsun. Lan beni kaldırsana.
Oğlum içeri bir girdim. İçeri bir girdim. 35 tane adam var burada.
Gel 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 kaldıracağız. Onu adamlara bir kişi bekliyormuş.
Sasuke taşlarla telefon yeter değil. Beni kaldırmıyorsun. Gelsene şuraya.
Pardon abla pardon bir saniye, bir saniye bekle hemen geliyorum.
Ay.
Üf çok iyisin Barbar abi.
6 tane mermi anca düştü.
Of nasıl vuruyor?
Al.
Nasıl vuruyor onlara?
Gel gel Barbar abi sana 4x atayım 4x gel.
Ver ver.
Al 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 al.
Okulda da adam var ha. Okulda da adam var.
Oo burada büyük bina büyük bina.
Şş, okulda da adam var. Nerede? Aa adam var.
Büyük binaya geçmişler.
Adam var.
Durun.
Dur canım fulleyim. Canım fulleyim.
Sen canını fulle sıkıntı yok ben vururum.
Canım yok.
barbar büyük binadalar.
Şu kardeş çatıda.
Nerede?
Sasuke bunların adam olduğuna emin miyiz?
Üf, aldın onu helal sana.
Helal. Nerede?
Çatıdaki gitti büyük binadaki.
Helal. Şuradan mermi alıyorum geliyorum.
Çatıdaydı aldı ya.
Şunları alıyorum geliyorum hemen.
Daha ne olsun kardeşim.
Çok güzel oynuyorsun aferin sana.
Teşekkür ederim abla.
Hadi gidelim hadi. Araba. Araba yok mu araba?
<laughs> Araba yok buralarda yok.
Bakın okuldan uzak durun. Arbelet yiyorsunuz sonra. <laughs>
Hayda. Sasuke ne diyor bu?
Sasuke'cim yemez arbelet falan.
Ya benim barbarım saplayacaktı da Sasuke önüne geçti. Ona <laughs> sapladı yanlış.
Millet soracak bu kızları çok mu aradın abi diye de. Çok aradık ya.
Lütfen barbar beni çok aradın dedik.
Yok be öyle geçerken uğradık direkt mi aslında?
Bunları anlama, tanışmamız lazım. Tanıştırmamız lazım. Tanımanız lazım ki. Bunlar bir videoda da var bunlar. Artık bütün videolara <laughs> iki dingil alacağım.
Barbar hiç evlenme teklifi aldı.
0 0.
Hanımefendi videodayız. Neler konuşuyorsunuz? Saçmalamayın ki.
Benimle evlenir misin?
Ben hayatımda böyle bir evlenme teklifi almadım.
Kocam olur musun? Sasuke sen de çocuğumuz ol aşkımızın meyvesi.
Sasuke olmasa ben çok güzel ilgilenirdim sana de Sasuke var, anladın mı?
<laughs>
Bir daha
Üvey annen olurum konulu konulu.
Dolu.
Nasıl beğenmeyeceksin
Aa var var
Sağında
ya?
dolu.
sağında.
İn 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 in. İçeride kal şeyde sipariş etme yerinde adam var. Nereye kaçıyor lan bu?
Bebeğim sen temizlersin şimdi onu.
Kaçıyor. Önümde. Ama bu knockout.
Dikkat et. Tamam.
Bunu bitirmeyeceğim. Takım arkadaşlar gelsin.
Ya Barbar çok iyi oynuyor yalnız.
Barbacığım.
Vallahi oynuyor.
Botmuş.
Üçlü evde. Üç katlı evde.
Şeyde aynen terasta evde.
Sasuke bot vurdu. Bot.
Aa bu tarafta arkada daha var adam bu arada.
Alt tarafı dört dişi var, abartmayın.
Bir saniye. Bir canı var.
Bir canı var.
Watch out!
Geliyorum.
Kim bu yanımdaki? Irmak bombayı bana attın Irmak.
Bir canı var. Irmak.
Ben hayatımda böyle bomba atışı görmedim ya.
Bitiriyor mu?
Helal gel tut beni.
Helal Irmak.
Tut tut var abi tut. Daha var mı?
Bomba gel.
Var
Ay,
Watch out!
arkandadır, arkanda şuradan gelirler.
Watch out!
Yok yok orada yok vurdum.
Sasuke'cim yani. Varsa temizlersin hayatım sen.
Kitin var mı, atayım mı?
Soldan biri geliyor. Var kitim var.
Hangi taraf?
Yanlış duymuyorsam buradan bayağı ses duydum ya.
Bir işe yarar.
Kaldırma gitmiş ya, kaldırma.
Ha, sıkıntı yaşayacağız değil mi?
Aynen aynen. Tamam gidelim o zaman.
Gidelim gidelim.
UMP'yi bırakacağım ya. AK daha iyi gibi sanki. He Sasuke.
Kaldırma olsaydı Sasuke'cim beni kaldırırdı ya.
Aynen ben de öyle kullanıyorum ya. Aha burada da var.
Var var ben dedim ya, var adam. Bunlar iyi ama bir tık ya, alırsın.
Burası.
Buna bakıyorum.
Bekle finish yeme, ben geleyim. Ha. Lan dur lan dur, Ankaralı lan.
Açıl ya.
Açelya diyor, dur bitirme onu.
Takım arkadaşı da var burada. O da gitti.
Dur dur kaldırmış oğlum benimkini.
Bomba attı.
Kaldıramaz. Nasıl kaldırsın?
Kaldırmış. Lan kaldırmış.
Burada burada gel gel.
Dur dur sırtladı. Açelya Hanım merhaba. Açelya Hanım.
Aa,
Açelya Hanım.
Allah
kıskanırım ben.
Irmak ne yaptın lan?
Allah.
Bak.
Açelya Hanım Ankara'nın neresi tam ya?
Yani çok
Ben Barbar'ı
Efendim abla.
güzel oynuyorsun bebeğim.
patlatıyorum. Bu video burada biter.
Çok güzel oynuyorsun bebeğim.
Teşekkür ederim abla.
Sasuke bebeğim derken yani şey ya, seni kardeşin gibi görüyor. Şey bebeğim diyor yani küçük küçük çocuk ya, o yüzden.
Biliyorum biliyorum. <laughs> Aynen aynen doğrudur. Haklısın Barbara.
Allah
Al
Ay ay.
araba.
işte kötürüm.
Evet fakirin biri.
Arabanın deseni değiştirebiliyor musun?
Ben işte o yüzden normalde şey yaptım da. Irmak şu arabayı bir değiştir.
Değiştir bakayım. Değişti oğlum.
Irmak sakat sakat hareket yapma, arabanın deseni değiştir.
Deseni değiştirsene.
İndi.
Bayağı
Bayağı helal olsun la.
helal be.
Vallahi helal olsun lan Irmak. Salaksın malaksın ama iyi kızsın ha.
Salak mıyım? Abi quit, hemen quit lütfen.
Şu arabayı al Allah aşkına al şu araba normal değil bu araba.
<laughs> Gel gel sal bana sal.
Allah çarpsın araba bir garip ya.
Sal sal. <laughs> Gel gel.
Tek Tesla.
Maklarım. Aa fişek atıldı.
Watch out!
Fişek atıldı.
Nerede?
Watch out!
Fişek atıldı.
Üf keskin gözler kurt bakışlı.
Burada tek kurt bakışlı sensin Sasuke'cim lütfen.
Bu tarafta mı?
Ay Barbar'ın gözlerini görmediniz ama lütfen, tam bir kurt bakışım o benim.
Hanımefendi siz benim gözüm bok rengi ya, kahverengi. Nereden gördünüz o gözü de?
Çok güzel, kameraya bakıyorsun böyle çipil çipil gözlerine. Allah.
Çipil çipil mi?
Şu tipe bak be! Şu yakışıklılığı kes sen!
Burada.
Hiç küfür duymayın.
Yarrağı yedim.
Bebeğim ya ne güzel refleks yapıyorsun sen öyle.
Bitti.
Lan barbar.
Ay, kaldır beni.
Götünü barbar.
Beni. Ya ben bu çocuğun
Git basıyorum Barbar abi. Hadi abicim kaldır abicim ya.
Şu artık ırmak.
hep bunun ayağına mı gideceğim ya?
Sasuke kuzul kurtu vurdu.
Beyler. Bayanlar merdivenden kayanlar.
Terbiyesizsiniz.
Sağ tarafta abone, sol tarafta beğeni, ortada da benim kanal var herhalde. Nasıldı lan? Doğru mu söyledim Sasuke?
<laughs> Nasıl bir şey abi bu?
<laughs> Ortada da benimki.
Bunlar biliyordur abi. Sen şeydi like abone bitti.
Tamam, like abone bitti. Köprü pus. Aa!
Ay.
Ana ne avradını?
Gösterme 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 gösterme. Tut tut, bu 8x takmış. Garip garip hareketleri var. Irmak tut bunu.
Kaldır kaldır onu bir abime vurayım.
Bir şey değil mi? Buna rushlayalım.
1 S 2 var 7 galiba lan.
Buna rushlıyorum arkadaşlar.
Rushlayın rushlayın. Bence de rushlayın. Göstermiyor çünkü adam.
Bekle bayacağım bir tanesini.
Yok.
Bay bir tanesini rushlayayım direkt Sasuke.
1 S D A7. Bekle bayacağım bayacağım. Allah'ım ya.
Sasuke sana eğim koymuş bebeğim o.
8x'e aynen aynen.
Başka taraftan bak.
Sağdan vurursunuz bu arada bilmiyorlar.
Aa, birini baydım, iki kişiler.
Geliyorum ben de.
Tut hemen.
Niye söyleyeyim?
Irmak tut hemen. İki kişiler bu arada. Tek değil bu.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Sasuke baydım. Direkt kafaya gir, patates edersin onları. Direkt gir patates.
Fazla onlar da.
Sasuke kafa at
Geliyorlar mı? Info ver bana.
Yo yo gelmiyor.
kafa at.
Bize değil la, bize de. Adama neyse. Neyse çık dönüyor.
Lan uçtu çocuk uçtu Sasuke.
Üstüne supportlayacağım. Sen de ben supportlayayım seni.
Yo, sen üstten supportla.
Dal da.
Yok canım konuşamazsın.
Sıkma, vuramayacaksan sıkma Rıza baba.
Tamam.
Bitirdin info.
Video çekiyoruz çünkü.
Sağdan oynayın sağdan. Tutacağım valla.
Nerede bir info ver, bomba atacağım.
Bomba atıyorum.
Senin attığın bomba kesin bana gelecek.
Sisin arkasında büyük ihtimalle.
Attım bomba.
Düştüler o bombaya.
Hadi gitsin.
Çok iyisin Barbar abi.
Canı yok.
Adamlar fazla canı bir canı bir şurada.
Watch out!
Orada vurdun onu vurdun.
Nerede ya?
Canı çok az. Canı çok az. Şu tarafta.
Evet.
Vurdun mu?
Bitti herhalde, temiz.
Dur kızım. Aa,
Ya
Temiz bence.
bitti herhalde.
nesin sen ya?
Çok iyisiniz.
Easy easy. Basitti lan bunlar. Hadi gidelim.
Bir de ben.
Adam.
Direkt mi öldü?
Gidelim gidelim. Direkt öldü. Sen iyi kullanıyorsun.
Sasuke'cim bebeğim çok güzel sprey attın.
Yok M gücüm var ya.
İzliyorum seni.
Barbar herkese saplıyor ya.
Nasıl?
Böyle bir şey olmadı.
Yeter artık diyor.
Tamam.
Bak diyor yeter diyor. <laughs> Sikeceğim seni diyor.
Yo yo, tam istediğim kafa da Sasuke var diye bir şey demiyorum, anladın mı? Tam istediğim kafa aslında da. Değil mi lan Sasuke? Senin terbiyeni bozmayalım diye.
<laughs> Aynen aynen doğrudur. Sen rahat konuş. <laughs> Aynen doğrudur Barbar abi.
Terbiyeli terbiyeli Sasuke.
<laughs>
Ya beni barbarımdan ayırdı resmen. Sasuke kaçırıyor.
İşte ben olsaydım Sasuke'nin yanına ben otururdum.
Sasuke benim karıyı aldın, nereye gidiyorsun lan?
Ne bileyim abi köprüye gidiyoruz.
Benim karıyı aldı gidiyor. Lan mermi geliyor bana bir yerden.
Tepe tepe.
Bebeğime mermi, bebeğime.
Böyle de fake atarım. Hepsi buraya gelmiş. Alan dışı oynuyor.
Ha şuradalar.
Marked a location.
Ne oldu? Atla Muhammed. He,
Ay.
İn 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 in.
finish'i de yedin. Seni mecbur tutmaları lazım. Buradan giderim. Sasuke oradan bir baygın verir.
Finişle finişle.
Tamam.
Evet.
Tam ırmak verdi.
Finishledim, aldım onu.
Sasuke oradan 3 kişilerdi herhalde.
Bayacağım bayacağım. Göstermiyor göstermiyor. Göstermiyor şeyin arkasında borunun.
Watch out!
Göstermiyor diye bir şey yok. Şimdi patates edeceğim onu ben. Ama gör.
Buraya gram göz. Çok iyi, tamam oynadık o zaman ya.
Biri daha var sanki. Biri daha var.
Çok iyi.
Hadi oynayalım.
Hadi fazla kaldır go. Tamam son bir.
Biri daha mı var?
Oynadım ben. Kaçıyor.
Mehmet TV'de
Nereden kaçıyor? Hangisini gördün kaçıyor diyor.
Aha burada.
Kaçıyor ama
yapıyor. Şu an yapmıyor ama.
Burada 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 vurursunuz vurursunuz.
hayır.
Bak şurada.
Sasuke amına diyor ki.
Biliyorum biliyorum burada burada vurursun supportla.
Göremiyorum oğlum. Nereden supportlayacağım ki? Görüşüm yok benim. Irmak
Sasuke'cim
Tamam gelmiyordur gelmiyor.
sen git. Irmak.
baydılar.
Ya
Al işte.
Marked a location.
burada.
Tamam finish yemeyin. Finish yemeyin. Sasuke kaç kere? Nerede olduğunu tam infosunu versene bana.
Bandaj basıyor.
Bebeğim
Tam
Watch out!
aldın onu bak.
bunun arkasında. Tam bunun arkasında.
Aynen aynen. Gözüktü.
Sis at bana. Bir şey olmaz.
Eğer sağdan çıkarsa vururum. Soldan çıkarsa o beni vurur.
Çıktı çıktı. Helal be.
Ay süpersin bebeğim sen.
Helal lan helal be. Sen çok iyisin ya.
Yok iyi.
Aşkım benim ya. Ömrüm kurt bakışlı.
Barbar abi nesin sen?
Final. Direkt gireceğim buraya.
O zaman izleyicileri de tutayım.
Direkt gireceğim bu ara.
Girden hali.
Direkt gösterme göster. Helal oğlum.
Öldü.
Helal.
Ya refleks ya.
Oradaysa bu.
Neresi?
Aa, biri düştü lan, biri düştü.
Aa adam var. İleride
Sasuke'ye
Alacak onu.
adam var.
düştük.
İleride adam var. Barbar. Barbar abi. Tamam.
Barbar ne yapıyorsun?
Araç. Orada adam varmış.
Helal be.
Çok iyi.
Ya. Oynuyorsun bu oyunu barbarcığım.
Çok iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor. Aşık oldum oynayışına. Ama arkadaşça yani. Yanlış anlaşılmasın. HS7. Bu hep HS atıyor bu çocuk.
Gelin mi?
Gelmen lazım. Tam üstümde ama bir tanesi de.
Tamam.
Bir bomba fırlat ona. Barbar Bey.
Düşürürsün oradan sen. Sasuke'cim.
Sasuke bir baygına oynarım.
Nerede?
Tam üstüm. Düşme sakın, tam üstüm.
Tam köprü başı. Ya sen oyuncu musun ya? Helal be.
Ay sen süpersin.
HS'ydi bir tane.
Nerede ki?
Üstü üstü daha.
Bence kamyonun içinde. Kamyonun içine bir bomba at.
Üstü üstü. Kamyon tarafı aynen.
Gider mi buradan?
Oradan vurursun. Bu tarafa bakıyorum.
Gider.
Çok iyisin be.
Of.
Ya böyle bir bomba yok ya.
Abi ya. Lan ne yaptın sen? Ama ben bomba at dedim.
Awesome.
Bak bana da lütfen yani. Ben dedim bu arada. Ben Irmak ben.
Aynen. Şeyde. Su orada.
Aldın onu. Bitirdi.
İçinde mi? İçinde mi?
İçinde galiba.
İçindeler.
İçinde tek. Vurucu.
O.
Oy.
Aa!
Ay ya süpersin sen.
Aa, bunlar
Biz boşuna Avrupa 1 kaçmıyoruz beyler.
Barbar Bey neler yapıyorsunuz böyle?
Arkadaşlar ben
hem sapık hem
Barbar
normalde biliyorsunuz kızlarla oynamıyorum ama
toplu.
saplar.
kızlarla oynadığım zaman daha iyi oynadığımı keşfettim. O yüzden kızlarla oynuyorum. Sasuke sende de oluyor mu?
Aynen.
Ben bilmiyorum abi. Hiç denemedim yani.
Sasuke'cim ya.
Bunu da ters tep.
Baksana nasıl oynuyor şu an.
Sasuke sağında adam var Sasuke.
Bebeğim gibi ipincecik.
Hangi taraf?
Ha zıplıyor zıplıyor, vurma bunu, vurma vurma.
Gel.
Tabii bu bir saattir sesleniyor tümünden. Kesin bunun arkadaşı.
Selamlar, selamlar.
Aleykümselam, aleykümselam. Kaç kişisiniz lan?
Aleykümselam. Misin?
Abi ben tekim. Bizim adamları vurdular.
Tek misin? Kim vurdu lan sizin adamları?
Ah be.
Evet.
İsimlerini isim ver, isim plakasını ver.
Bilmiyorum abi. Nova Köprüsü'nde vurdular.
Siz vurdunuz diyecek.
Ay, kıyamam.
Vay amına Nova Köprüsü'nde. İsim ver.
Oy tam oraya basmamız lazım.
Kim vurdu? Kim vurdu? Basacağız şimdi onları. Kim vurdu onları? İsmini biliyor musun vuranları?
Barbarcığım dikkat et de.
Bilmiyorum ki abi.
Kim?
Yok abi.
Nasıl bilmiyorsun lan?
Bilmiyorum abi.
Bence bu bir şey yapacak.
Abi otomatik eşleşmeyle denk geldim.
Baranlar mı vurdu?
Evet.
Tamam seni vuruyorum ben. Videodayız. Bir abone iste lan.
Vur abi. Kimin kanalı?
Kim kanki?
Kimin kanalına gidiyor? Senin mi Sasuke'nin?
Benim kanalım. İste abone iste lan.
Tamam.
Abi bu adam daha olmamış.
Abone olun, like atın.
Dur dur.
Sen de olsana kardeşim abone sen.
Sen abone olmadın mı lan hala? Hala bak oğlum bu kanal yakında bak değerlenir. Şey yapma bak.
Sasuke sen iste
Tuttum abi.
Bak Bitcoin gibiyiz biz bak.
abone.
Abone istesene Allah çarpsın çıkarıp vuracağım şimdi AK'yi kafana.
Abi Alfa abi, şu Alfa vurdu. Daha yeni birini vurdu bak.
Ha Alfam vurdu. Tamam biz onu halledeceğiz. Sen bir abone iste.
Evet.
Alfa. Alfa bu.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Alfa diye biri yok. Favela olmasın o.
Tamam. Çok çok aşırı derecede iyi istedin.
Tamam.
Allah razı olsun kardeşim. Hadi öpüyorum seni.
Hadi.
Attığın ES olsun diğer maçlar. Bu maçlar olamaz artık da diğer maçlar
Görüşürüz.
Narkoz.
attığın ES olsun. Narkozcum öpüyorum seni.
Narko.
Devam. Gördün?
Tepe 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 tepe.
Sasuke attık 1v3'ü.
Tamam.
1v4'ü. 8-5'i. Önünde Sasuke atıyor.
Tamam sağlamlar sağlamlar bekle.
Sağlamlar, kötü değiller.
Sol.
Solu ben hallederim. Sen sağına bak.
Sasuke hadi bebeğim. Yattı yattı.
Siz yine aldınız.
Çektim birini.
Yine aldınız.
Düşme ona, ona düşme.
Ay anana. Bombaya oturdum. Oha! Bir sürü bomba atıyorlar ya.
Ya ne yaptı? Tamam dur tuttum tuttum.
Da gelecek buna. Bu ne abicim?
O bomba gelir bu arada bana.
Gelir daha az gelir. Şu bombaları yapıştırsana.
Durun durun durun. Oldu oldu oldu. Hadi kaçın kaçın kaçın.
Yapıştır yapıştır bombayı.
Kalktım.
Ne kaçması lan?
Kalktım.
Erkek adam kaçar mı lan? He biz öyle mi kastık lan Avrupa 1'e?
Yerimiz kötü.
İsle isle isle.
He biz öyle mi kaçtık lan? Şey kaçtık yaptık lan sapla.
Smoke smoke smoke.
Onlar da bana atıyor Sasuke.
Ananı avradım.
Karşı taraf kaç kişi ki?
Sasuke onlar da bana atıyor Sasuke. Alın lan.
Barbarcık.
Sasuke onlar da bana atıyor.
Bitmiyor ki bombaları.
Bunlar bombacı mülayim çıktı.
Barbara buradan uzaklaşalım. Sal sal burayı sal.
Bunlar var ya sizin için sonuna kadar bekledi.
Sasuke bu... Ben bir rank tecrübesi yapacağım.
Sal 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 sol yap sol.
Rank yo salmayacağız ya. Bunlardan ne salacağız ya? İçinden geçeceğiz.
Tamam salacağız sonra bakacağız bunlara.
Biraz açı alalım.
Açımız çok kötü. Yanlış yerden gidiyorum.
Yerleri çok iyi.
Hayır.
Aynen.
Al sana fıstık gibi aç.
Solumuz var. Biraz solumuz.
Yukarı iki baygınla da kafayla bir rushlayayım onları.
Şu ağaçta adam var. Ağaçta direkt önündeki yakın.
Bunlar sizi bekledi. Sonuna kadar sizi bekledi. Hayır.
Ağaç.
Hayır.
Dikkat et.
Sasuke bunun alan dışıyız.
Gösterirse böyle.
Bak
Alan dışıyız. Gel.
Solda buggy varmış.
kaskın çok yedi kaskın.
Gel gel.
Barbar.
Ya gidin şu drop'tan kask alsanıza ya. Kaskın yok senin.
Dur alacağız alacağız.
Böyle gitme. Biraz daha sağa gidebilirsin tepenin arkasından. Lan! Arkada adam var.
Boş ver onu şu an.
Atlama sesi aldım.
Buggy'li adam vardı.
Bunların önünü kesmemiz lazım bu arada.
Tepeye düş tepeye.
O tepeden görür o.
Evleri alsanıza.
Ay burası çok iyi aynen.
Hiç ses çıkarma, direkt finish vereceğiz.
Aldık buraya vurduk.
Gelsin o buggy. O buggy bir gelsin.
Sağlam bagi var.
Aldım onu.
Gördüm.
Onun teker aldım da sağdan mermi yiyebilirim. O adam açılmayacaktı ya.
Bir enerji iç, bir enerji.
Lan yere yatamıyorum.
Oy çok kötü, çok kötü. Yeri çok kötü.
Abicim bak bu ne alaka ya?
Bak arkadaki adamı almadınız.
Tepe tepe tepe. Ay.
Helal, helal, helal işte bu.
Vurdun onu, çok kötü çok kötü.
Almadınız onu.
Ya bir
Mahmut ananı Mahmut. Sabahtan beri biz oynuyorlar ya.
Mahmut çıktığı yer
Mahmut adamsın Mahmut.
Ah ulan.
Mahmut ananı Mahmut.
sensin.
Adamsınız adam adam.
Mahmut ananı sonra zorla küfür ettiriyorsunuz bana ya.
Tam win alıyorlardı.
Mahmut adamsın adam adam.
Böyle ya
Adamsın var ya
Mahmut senin
oğlum siz
sen.
ananı atlasın amına.
Allah çarpsın var ya kasık. Ya başkasının başarısının bak sus tabii beni bir.
Taşağına kurban. Taşağına kurban.
Başkasının başarısını siz niye çekemiyorsunuz?
Barbar abi alıyorlar. Barbar abi.
Allah aşkına ya.
Barbar abi alıyorlar.
Bak
Kıskanıyorlar,
Ya
adam akıllı konuşacağız.
istemiyorlar.
barbar sapladı.
Sus bir. Arkadaşlar videoyu izlediniz, gördünüz. Biraz sinir olduk, biraz şey olduk. Yapacak bir şey yok. Bu da böyle olsun. Her zaman win alacak değiliz. Tadı tuzu. Aşırı derecede eğlendik. Biz de Sasuke'de, kızlar da. Bir beğeni, bir abone olmayı unutmayalım. Anladım. Ufaktan destek. O kurları biraz sinir etti sonunda. Göreceğiniz zaten videonun sonunda. Yapacak bir şey yok. Biz bunlara rağmen yine rank kasacağız ve yine o bayrağı orada dalgalandıracağız. Ve yine o barbar ismini bunları... Neyse sinirlenmeye gerek yok. Barbar saplar. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizleri. Kendinize çok cici bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye.